Selamlar, herkese merhabalar. 19-25 Ağustos haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Dolunay'ı da anlatıyorum bu burç yorumlarında arkadaşlar. Zira pazartesi günü zaten Dolunay'la açıyoruz haftayı. Zorlu bir hafta, tedbirlerinizi almak için dinlemenizi ve yaymanızı tavsiye ediyorum. Yükselen ve Güneş Yengeç burçları, sevgili Yengeç burçları, bu haftanın en aktif konusu sizin için para konusu olacak. Özellikle ödemeler, ekstra çıkan harcamalar, beklemediğiniz masraflar çok aktif olacaktır. Ya da varsa eşinizin harcamaları, ekstra giderleri durumu söz konusu olabilir. Borçlarını öğrenebilirsiniz. Bir küçük kredi ihtiyacı olabilir. Ancak ben bu haftayı es geçmenizi tavsiye ederim. Kredi çekmek için çok da doğru bir hafta olmadığını hatırlatmak isterim hepinize. Buralarda biraz özellikle gider konusunda paraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ekstra harcamalar, krediler, borçlar, unutulmuş faturalar, bunlar için aktif olacağından dolayı buralarda tedbirli olmak, kontrollü gitmek çok önemli olacaktır. Bunu mutlak kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan bu dolunayla birlikte Uranüs'ün sert açısı size özellikle de sosyal çevre arkadaşlarınızla ilgili para konularının sıkıntı vereceğini gösteriyor. Arkadaşınıza verdiğiniz borçların ödenmemesi, işte kredi çekmiştir, kefil olmuştur, ödemez gibi durumlar çok fazla karşılaşılacağı için bunlara dikkat edin. Özellikle arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden borç isteyen olursa sevgili yengeç burçları hiç tavsiye etmiyorum ben vermenizi. Yani orası sonrası tabiri caizse sıkıntılı yerlere varabilir diyorum. Buraları kontrol etmenizde fayda var. Öte yandan Venüs'ün, Mars'ın ve Satürn'ün oldukça sert bir açısı olacak arkadaşlar. Bu sizi daha çok kardeşlerinizle ilgili konularda biraz sıkıntıya düşürebilir. Kardeşlerinizle ilgili dedikodular, arkanızdan dönen işler durumu söz konusu olabilir. İşte eşin akrabaları ile ilgili sıkıntı verebilir sevgili yükselen yengeç burçları. Onlardan gelecek haberler, uzaklardan duyacağınız dedikodular biraz canınızı sıkabilir ama kardeş konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yolculuk yapacak bir yükselen yengeç burcuysanız aracınızın kontrolleri, yanınızda bulundurmanız gereken evrakların kontrollerini çok iyi yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buralarla ilgili problemler olabilir. Öte yandan bu hafta maalesef yükselen yengeç burçları eşinizin ailesine haddinden fazla yardım ettiğini, para verdiğini de öğrenebilirsiniz. Para ve eş ailesi konularında biraz sıkıntılısınız. Tartışmaya, özellikle telefondan, iletişim araçlarından tartışmaya açık bir hafta olacak sizin için. Bunlarla ilgili de kontrolü elde tutmak çok önemli. Çünkü buralarda birazcık paranın değeriyle ilgili sıkıntınız var bu hafta. Tabii ki bu dolunay 3 hafta etkili olacak. 3 hafta boyunca da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu konulara.
Ve geliyorum yükselen ve güneş aslan burçlarına. Sevgili aslan burçları, tutulma etkisiyle birlikte haftaya eşinizle ilgili varsa ciddi ilişkiniz, bunlarla ilgili veya ortaklıklarınızla ilgili ciddi resleşmelerle başlayacaksınız. Konuşulmayan, yokmuş gibi davranılan, ertelenen konuların gün yüzüne çıktığı, yüzleşmelerin yaşanacağı, restlerin çekileceği, kağıtların açık oynanacağı, bu zamana kadar konuşulmayanların konuşulacağı bir hafta diyebilirim. Tam bir yüzleşme haftası olacak sizin için sevgili yükselen aslan burçları. Evli değilseniz de birlikte çalıştığınız insanlar olabilir. Herkes eğitim alıyorsunuzdur, öğretmeniniz, davanız vardır, avukatınız, yani ikili ilişki yaşadığınız, yakın temas, ikili ilişki yaşadığınız insanlar, evliyseniz eş önceliktir, ortak işiniz varsa ortak önceliklidir. Bunlarla ilgili konuşulmayanların konuşulacağı, yutulanların kusulacağı bir hafta diyebilirim sevgili yükselen aslan burçları. Öte yandan Uranüs'ün sert etkisi sizi bir kariyer, patron, baba gibi buraları ilgilendiren evlerinizden olacak. Birçok yükselen aslan burcunun boşanma kararı verdiğini görebilirsiniz. Baba ile ilgili sağlığına dikkat edilmeli sorunlar olabilir, resleşme olabilir. Birazcık eşinizle babanızın arasında kalma durumlarınız söz konusu olabilir. Ailenizin arasında kalma durumlarınız söz konusu olabilir. Ya da kariyerle ilgili yapmanız gereken tercihte eşinizin, ortağınızın size destek olmadığını görebilirsiniz. Sevgili aslan burçları, birazcık yalnız hissetmeye meyilli olacağınız gibi ben zaten tekim, insanoğlu zaten tek kafalarına da girebilirsiniz birazcık. Biraz melankoliye bağlayabilirsiniz. Öte yandan bir diğer mevzu ise para konusu olacaktır sevgili aslan burçları. Özellikle maddi olarak aldığınızın sattığınızın değerini bilmenizi tavsiye ediyorum size yükselen aslan burçları. Gelir gider hesabını çok iyi yapmak lazım. Dengede kalmak lazım gelir gider hesabınızda. Öte yandan <clears throat> hep diyoruz eşin giderleri, eşin borçları, eşin ödemeleri ile ilgili de sıkıntılar olabilir. Biraz ipin ucu kaçmış olabilir. Zira zaten Ağustos ayının ekonomik olarak oldukça bunaltıcı olacağını söylemiştik. Buralarda da kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Harcamaları ona göre yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle okul dönemi geliyor. Çocuklarınız da aktif olacaktır sevgili yükselen aslan burçları. Onların ödemeleri, okul hesaplamalarını filan düzgün yapmak. Eğer mümkünse Ağustos ayında zaten bir bütçe hesaplaması yapmak yerine sadece beklemede kalmanızı tavsiye ediyorum. Ama illaki bir bütçe hesaplaması yapılması gerekiyorsa burayı geniş vadeli düşünmenizi öneriyorum sizlere. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz sizler de. Gelelim yükselen ve güneş Başak Burçlarına. Sevgili Başak Burçları, Dolunay'la birlikte sağlıkla ilgili gündemleriniz hız kazanacaktır. Vücut sağlığınıza, beden sağlığınıza ve ruh sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan çalışanlarınızla ilgili sorunlarınız olabilir. Eğer insan çalışıyorsanız, yanınızda çalışanlarınız varsa bunlarla ilgili sorunlarınız olabilir. Eğer siz çalışıyorsanız başkasının yanında Çalıştığınız iş yerinde birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili sıkıntı olabilir. Çalışanlarınızın hızla iş bıraktığına şahit olabilirsiniz. Ya da siz ani kararla iş bırakabilirsiniz. Sağlık gündemi çok aktif olacak. Oldukça yorucu ve yoğun bir hafta geçireceksiniz. Yerinizde duramadığınız, günün yetmediği bir hafta olacak diyebilirim. Allah korusun ama eğer vücudunuz sağlıkla ilgili alarm verirse mutlaka hastaneye gitmenizi ve de ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum ben. Burası çok önemli. Öte yandan zaten Uranüs'ün sert etkisiyle ben de şahidim, çevremde gerçekten yükselen Başak olanlarda ani uzak seyahat, ani yurt dışı ya da il dışı seyahat durumlarınız söz konusu olabilir. Eğer böyle işleriniz varsa buralardan engel, vize engeli, efendim uçuşlarla ilgili sıkıntılar, bavullarınızın kaybolması gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen uzak seyahatlerinizde paranızı, pulunuzu, cep telefonunuzu, çantanızı, bavulunuzu iyi sahiplenmenizi tavsiye ederim. Ben şöyle söyleyeyim, bir yükselen Başak Burcu olsaydım ve mutlaka bir uçak yolculuğu yapmam gerekseydi olabilecek en küçük çantayı alır, kabin bagajı kullanırdım. Öyle söyleyeyim size yani. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan bu sert T karemize gelirsek, burası sizin bir kere ortağınızla ve eşinizle inanılmaz restleşme yaşayacağınız bir görünümde şu anda. Ondan destek görememe, size hak ettiğiniz değeri vermediğini düşünme, size saygı duymaması, yanınızda olmaması gibi durumlar söz konusu olacaktır. Gerçekten artık ben ortağımı değiştirmeliyim ya da eşimin bana işle ilgili bir desteği yok ama ben kendi kafamın dikine gitmeliyim modunda olacaksınız birazcık. Bu mod bu hafta ve önümüzdeki hafta çok aktif olacaktır. Ancak kontrollü olmakta fayda var. Başak Burçlarının iyi düşünmesi gerekiyor. Niye? Merkür de zaten Başak Burcu'nda retro yaptı bildiğiniz gibi. Geçmişte halletmediğiniz konular, bitirmediğiniz konulara karşı bir takıntı geliştirmiş olma ihtimaliniz yüksek. Lütfen yolculuklarınızda dikkatli olun. Araç kontrollerinizi yaptırın, evrak kontrollerinizi yaptırın. Hukuki mevzularınız varsa yakından takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ortaklığınızla veya işinizle, kariyerinizle ilgili, evliliğinizle ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsanız, bu artık benim canıma yetti, çekemiyorum diyorsanız da en azından bir hafta daha beklemenizi ve öyle karar vermenizi tavsiye ediyorum sizlere. Umarım kolay bir hafta olsun. Zorlu bir hafta. Hepimiz bir şekilde geçireceğiz ama bunları da yaşayacağız arkadaşlar. Umarım kolay ve güzel bir şekilde geçer. Destekleriniz çok kıymetli. Teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları.